Niksar'da iki şair, iki efsane. Erzurumlu Emrah ve Cahit Külebi. Niksar, tarihin, kültürün ve sanatın iç içe geçtiği kadim şehir. Ve bu şehir, iki büyük ozanın, iki güçlü sesin ebedi durağı. Erzurumlu Emrah, doğum tarihi bilinmeyen ama sazının tınısı yüzyıllardır Anadolu'nun sokaklarında yankılanan bir halk şairi. Erzurum'un Tambura köyünde doğdu, medrese eğitimiyle ilim öğrendi. Sonra yollara düştü. Anadolu'yu adım adım dolaştı, sazıyla gönülleri fethetti, şiirleriyle insanlara umut oldu. Ve bir gün yolu Niksar'a düştü. Bu kadim şehir onun son durağı oldu. bin sekiz yüz altmış yılında hayatını adadığı dizelerini geride bırakarak Hakk'a yürüdü. Bugün Karşıbağ Mahallesi'ne çıkan Tekke Bayırı'nda Erzurumlu Emrah'ın ebedi istirahatgahı yer alıyor. bin dokuz yüz seksen altı yılında yapılan anıt mezar, onun anısını yaşatmak isteyen gönüllerin bir eseri. Ve şimdi onun dilinden çağları aşan bir nasihat, bir feryat, bir ilahi gibi yankılanıyor. Gönül gurbet ele varma, ya gelinir ya gelinmez. Her güzele meyil verme, ya sevilir ya sevilmez. Bu dizeler bir ömrün hikmetini, faniliği ve aşkın sırrını taşır. Erzurumlu Emrah, sazıyla, sözüyle, yüreğiyle Niksar'ın toprağında ebedi bir nefes olarak yaşamaya devam eder. Ve hemen yanı başında bir başka büyük şair yatıyor. Cahit Külebi. yirmi Aralık bin dokuz yüz on yedide Tokat'ın Zile ilçesinde doğdu. Ömrünü Türk diline, edebiyata ve şiire adadı. Adamın biri, rüzgar gibi eserleriyle gönüllere dokundu. Vasiyeti üzerine çok sevdiği Niksar'da hayranı olduğu Erzurumlu Emrah'ın yanına defnedildi. iki bin on yılında yapılan anıt mezar, iki ozanın ruhunu Niksar'ın bağrında buluşturdu. Bugün Niksar'da iki ozan, iki yürek yan yana yatıyor. Biri halkın sesi, diğeri Cumhuriyet'in şairi. Zamanın ötesinde birleşen iki büyük isim. Onlar artık sadece şiirlerde değil, Niksar'ın ruhunda, her rüzgarın fısıltısında, her taşın sessizliğinde yaşamaya devam ediyor. Erzurumlu Emrah ve Cahit Külebi anıt mezarları, şiirle yoğrulmuş bu toprakların ebedi şairlerine bir vefa nişanesi olarak Niksar'da yükseliyor.